Toplum olarak toplumlar yani muhafazakardır. Toplumdan öğrendikleriyle gidiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla ilerlemeci olanlar bu muhafazakar düşünceyle, yani muhafazakarlıktan kastım tabii ki hani dinle ilgili değil, genelde böyle anlaşılıyor ama hani yenilikçilik her zaman zordur ya da yeni bir şeyi taşımak, getirmek her zaman zordur, meşakkatlidir.
Anladım demek istediğini.
Kolay iş değildir. Yani bu anlamda da aslında bir güç birliği belki yapılması gerekir. Ben de mesela kafamda bazı şeyler var. Hani bu gene eğitim ve spordaki bu sorunlardan dolayı herkes bu kadar özel okul açabiliyorsa ve sınav ağırlıklı yapıyorsa o zaman ben de yıllarca kendimi eğitim konusuna yormuş, dışarıdan yormuş birisi olarak kendim yapamaz mıyım? Ama bu kendim konusunu muhakkak bir bütüncül görmem lazım. Yani tek başına yapma anlamında değil de bir ekip olarak görüp güçlenebilmek gerekiyor.
Evet.
Sizin için de aynı şey geçerli ki sizler hani Bilen Hoca ile birlikte gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla ihtisasınızı da yapmış bir durumdasınız. Yani ben eğitim konusunda gençlik yıllarımda, üniversitede, akademide okumadım. Tamamen ben yaşamsal ya da işte değişik kaynaklardan okuduklarımla ve gördüklerimle yol almaya çalışıp projelendirmeye çalışıyorum bunu. Siz bu anlamda birkaç adım öndesiniz çünkü konunuza hakimsiniz ama dediğim sebeplerden dolayı ne yazık işte bu işin içine siyaset karışıyor, işin içine muhafazakarlık karışıyor. Bu anlamda tutunabilmek, yenilikçi bir noktada tutunabilmek çok kolay olmuyor açıkçası ve hırpalıyor da böyle biraz yaralar da.
Bakın 23 yaşında saçlarım beyazladı.
Bunun izlerini görüyorum sizde. <laughs>
<laughs>
Hocam ben beden eğitimini, sporula işte okula başladığım zaman tanıştım. İşte nedir? İşte 7 yaşında başladım. Ben Bilen hocamdan ders alana kadar, yani o zaman kaç yaşındaydım? İşte lise 2'ye gidiyordum o zaman. İşte 15 yaşındayken falan. Ben hocam 15 yaşına kadar beden eğitiminin işte boş zamanlarda top oynayarak işte eğlence dersi, oyun dersi olarak nitelendiriyordum. Yani daha çok o şekilde geçiyordu benim için. Yani beden eğitiminin ne olduğunu ben bilmiyordum açıkçası.
Zaten o yüzden 15 günlük kursla antrenör olunabiliyor.
Yani genelde <laughs>
Genel konu böyle olduğu için.
Tabii hocam 15 yaşına kadar ben öyle zannediyordum. Benim için beden eğitimi dersi demek o demek. Bir de küçük bir yerde yaşıyorum. Öyle çok böyle sportif aktivitelerin olduğu bir yerde de yaşamıyorum. Bilmiyorum da öyle bir etkinlikler, bilgilendirici şeyler de yok. Daha sonra ilk Bilen hocamla tanışmamız şöyle oldu. Bilen hocam askerden yeni gelmişti.
ve bize öğretmenlik yapmaya başladı. Bilen hocam tabii geldikten sonra işte böyle bize bir takım beden eğitiminin ne olduğunu, onunla ilgili işte böyle parkurlar kuruyor. Bir de hocam çok küçük bir okul, küçük bir ilçe, hiçbir imkan yok, kapalı spor salonumuz yok. Bir yağmur yağdığı zaman hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Çünkü spor yapacağımız bir yer yok. Küçücük bir bahçe var ve o bahçede Bilen hocam bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bize parkurlar kuruyor, işte yarıştırmaya çalışıyor. Bir takım bize işte ne bileyim hareketler yaptırmaya çalışıyor. Yani o Bilen hocam onları yaptıkça aslında bize şey geliyordu, nasıl diyeyim, garip geliyordu. Ha, beden eğitimi böyle bir şeymiş mi?
Görülmemiş değil mi?
Aa, öyle mi? Tabii ki, <laughs> tabii hocam ben 15 yaşında sağımı solumu öğrendim Bilen hocanın sayesinde.
<laughs>
Estağfurullah.
<laughs>
Öğrenmeye açıktın sen Eylem.
Bu arada gene 3 dakika kaldı.
Hocam. <laughs>
Bu son olur herhalde.
Evet.
Yani hocam az önce şey deyince bir çocuğun hayatındaki işte hocanın, öğretmenin yeri denilince aklıma benim hep Bilen Hoca gelir. Benim beden eğitimi anlamında olsun, öğretmenlik anlamında olsun örnek aldığım kişi hep Bilen Hocam oldu. Hatta Bilen Hocam'la şöyle bir planımız vardı. 11. sınıfa gidiyordum. Bilen Hocam'ın yanına gittim. Dedim ki hocam ben beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum. Ben sizin gibi olmak istiyorum dedim. Dedi ki şimdi daha seninle beraber çalışmaları yapalım. 12. sınıfa geldiğin zaman ona yönelik sana antrenman program hazırlarız. Ona göre seni hazırlarım dedi. Ama ne yazık ki Bilen Hocam 12. sınıfa geldiğimde Manisa'ya gitmek zorunda kaldı diyeyim. <laughs>
Hayırlısı olmuş bence senin için.
Nereden nereye mi oldu yani?
<laughs>
Yoksa
Hocam ama siz daha sonrasını bilmiyorsunuz. Sizin yerinize gelen beden eğitimi öğretmenimle aynı şeye devam etmek istedim. Beden eğitimi öğretmenim hocam beni çalıştırdı ama şöyle bir şey diyeyim. Beraber antrenman yaptım arkadaşım 45 kiloydu. Ben 80 kiloydum. Onunla aynı antrenmanları beraber yapıyorduk. Ben en son ayağımı sakatladım.
kilodan çok daha farklı etmenler de var.
<laughs> Tabii ki hocam, ya, tabii kilodan daha farklı etmenler de var da hocam şey yani antrenman dediğim bizi koşturuyordu.
Demek istediğini anladım.
Evet anladım hocam ama yani sadece koşuyorduk. 45 kiloluk arkadaşıma ben ayak uydurmaya çalışıyorum. Ya da ne bileyim ters mekik yapacağız. Arkadaşım 45 kiloluk beni tutmaya çalışıyor, tutamıyor. Ben onu yapıyorum, olmuyor. En son ben kendi kendimi hocam sakatladım. <laughs> Bacağımı sakatladım.
Klasik.
Hocanın
<laughs>
Ya Burhan Felek açık.
eline sağlık diyeyim ne diye.
<laughs> Burhan Felek iyilik de yapmış olabilir mi?
<laughs>
Burhan
Yok hocam
Yani
Felek'te
hala içimde bir ukde yani benim. <laughs> Olamadım diye.
15 günlük kurslar var. <laughs> Katılım. Geri kalan kısımda biz yardımcı oluruz yani işi yapmak için. Katılımınız için teşekkür ediyorum.
evet, ben de Eylem'e ve Ayhan Bey'e ayrıca teşekkür ediyorum. Sana da Serkan Hocam her zamanki gibi teşekkür ediyorum.
Bir mukabele.
Teşekkür ederim tekrar herkese.
Bir öncekinde gibi.
Ağzına sağlık herkesin.
Ben de çok teşekkür ederim bütün hocalara.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Saygılar, selamlar.